Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açıyor son ses. Bugün valla hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açıyor son ses. Bugün valla hadi bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramu armanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle. 5 5 bir şey yapar Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Adana çocuğu bu ayıktı güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya yazla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma. ver oğlum müziği Petik petik tetik çıkıyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok sıçık hisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cıvaramda üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimse üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker cıvarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar kerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalya başladın birem E unutma söylüyorum buradan kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede Mesele çakal olmakta değil 2015. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte